Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu sohbetimizin mevzuu gayrimüslimlere tek bir İslami ahlak ve mükemmellik onları hidayete nasıl erdiriyor? Yani tek bir hareket sonsuz bir mutluluğu başkasına ve kendimize nasıl kazandırıyor? İlahiyata, İmam Hatip Okulu'na, Kur'an kurslarına, İslam araştırma merkezlerine, tekke, zaviyeye vesaireye gidemedim. Dolayısıyla İslamiyet'i gereği gibi tebliğ edemiyorum, anlatamıyorum diye üzülmemize, başkalarının hidayete ermesine vesile olamıyorum diye asla üzülmeyelim. Zira bazen öyle müsbet bir hareket, öyle müsbet bir kelime, farkına var, öyle bir davranış, öyle bir ahlaki meseleyi yansıtmamız olur ki başkalarının dikkatini çeker, İslamiyet'le ilgilenmesine, Müslümanlığı kabul etmesine ve ebedi hayatını kurtarmasına, sonsuz hayatı kazanmasına, bize de sahralar dolusu kırmızı koyundan daha büyük, sahralar dolusu daha büyük bir sadaka vermiş gibi sevap kazandıracağına ve sebebi kelfay sırrınca da bize çok büyük sevaplar ve güzellikler kazandıracağına bir şey vardır, deliller vardır. Bunlardan birisi Ukraynalı Larisa Polishuk. Şöyle anlatıyor. Arabasını tamire uğraşan bir adama yardım etmek için niyetlendim. Hem yardım etmek hem de tanışmak için elimi uzattım. Adam elini geri çekti. Bu kabalıktı. O zaman kabalıktı. Bizde hele de bir bayanın elini reddetmek, çevirmek iyi bir davranış değildir. Değildi. Bu durum çok ilgimi çekti. Aslında bu hareket ileride onu tanımama ve İslam'la tanışmama vesile oldu. Sadece elini geriye çekmek, bir bayanla tokalaşmamak, bir Müslümanı tanımasına, dolayısıyla İslamiyet'e girmesine, hidayete ermesine vesile oldu. Tek bir hareket.
Tek bir İslam'ın emri ve güzelliği. Adamla bayağı konuştuk. Ona yardımcı oldum ama o gayet sakin ve mesafeli duran birisi idi. Bu davranışları bende merak uyandırdı. Yani İslam'ın her bir hareketi, her bir ahlakı, her bir güzelliği, her bir emri, her bir nehyi başkasında tabii ki merak uyandırır, dikkat eder, araştırmasına vesile olur. Bu zamana kadar hiç Müslümanlarla tanışmadım, başörtüsü takan bayanları da görmedim. Farklı şeylere odaklıydı. Yani yemeye, içmeye, gezmeye, kazanmaya, zengin olmaya, araba almaya vesaire vesaire. Bunlara odaklı insanlar zaten günümüz. İş görüşmelerimiz bittikten sonra o adama elini niye uzatmadığını, niye üstümü örtmem gerektiğini sordum. O zamanlar açık elbisem vardı ve İslam'ı tanımış değildim. Bana İslam dininin bunları yasakladığını söyledi ve şunu ilave etti. Daha yakından tanımak istersen camiyi ziyaret et ve oradaki bayanlarla tanış. Tanı, tanı, tanış onlarla. Kiev'de bulunan İslam Kültür Merkezi'ni ziyaret edip oradaki bayanlarla tanıştım. İslam'ı daha yakından tanıdım ve birçok kitap aldım. Böylece yeni bilgilere, yeni fikirlere sahip oldum. Allah'a şükür İslamiyet'i çok kolay kabul ettim ve ne derler diye çekinmeden herkese açıkladım. Tesettüre de girdi. Şimdi İslamiyet'i de mükemmel bir şekilde Ukraynalılara anlatıyor ve devam ediyor. İşte bir hareket, bir ahlaki güzellik, İslam'ın bir emri, en basit bir emri. İnsanların hidayetine, sonsuz hayatlarının kurtulmasına ve sonsuz mutluluk yolculuğuna çıkmasına vesile oluyor.
Evet, işte İslam'ın bir emrini, basit bir adabını yerine getirmek, mesela bayanlarla tokalaşmamak, Es-sebebu kel fail sırrınca sebep olan yapan gibidir. Bunun sırrına göre hem kendi hem de Larisa'nın ebedi hayatının kurtulmasına vesile olmuştu. Ve kim bilir daha nicelerinin bu hareket İslamiyet'i tanımasına, anlamasına, dikkatini çekti, kitaplar almasına, okumasına, Müslüman olmasına, hidayet ermesine vesile oldu. İslamiyet'i tanıdı ve böylece başkalarına da İslamiyet'i anlatıyor. Ve kim bilir daha nicelerinin hidayete ermesine bu hareket sebep olacak. Bunun sırrı şu: lisanı hal, lisanı kalden daha kuvvetli ve tesirli oluyor. Tesirlidir. Başta demiştik. İşte İslamiyet'i İmam Hatip'i, İlahiyat Fakültesine, Kur'an kurslarına, İslam Araştırma Merkezlerine falan gidemedim. İslamiyet'i tam manasıyla öğrenemedim, tebliğ edemiyorum hakkıyla ve layıkıyla. İşte Risale-i Nur İslamiyet'in bütün güzelliklerini anlatıyor, ispat ve izah ediyor ve diyor ki lisanı hal, lisanı kalden daha kuvvetli ve tesirli oluyor. Lisanı hal beden diliyle, hal diliyle İslamiyet'i yaşamak, anlatmaktan daha kuvvetli ve daha tesirli. Kur'an ayna ister, vekil istemez. Biz İslamiyet'i kuracağız, İslamiyet'i muhafaza edeceğiz, İslam'ı şöyle yapacağız, böyle yapacağız değil. İslamiyet'i getireceğiz, şeriatı getireceğiz değil. Kur'an vekil istemez. Kur'an ayna ister. Kur'an onun güzelliklerini yansıtmamızı istiyor. Onun güzellikleri, Kur'an'ın güzellikleri birer mucizedir. Her bir emir, her bir hareket, her bir fiil emrettiği veya nehyettiği her bir fiil, her bir hareket bir mucize. Mesela başörtüsü şair-i İslamiyedir ve İslamiyet'i tebliğ ediyor. Mesela yaz gününde diyor, yaz gününde bu bayan bu kadar sıcak havada başını niye örtüyor? Bakacağım diyor. Araştırıyor İslamiyet'te. İşte bir başörtüsü, sadece o görüntü bile başlı başına İslamiyet'i tebliğ ediyor. Lisan-ı hal, lisan-ı kalden daha tesirlidir. Bir araştırmaya göre Muhataplarımızı ikna yüzde yedi söz ile, yani iknanın tesiri yüzde yedi, ancak sözün tesiri yüzde yedidir. Yüzde otuz sekiz hareketlerimiz ve ses tonumuz ve geri kalan yüzde elli beşi ise tamamen görüntümüze bağlı. Yani lisanı kal, söz, anlatma yüzde yedi etkiliyor insanları. Lisanı hal ise yüzde doksan üç. Hal dili, beden dili, yani yaşamak sözden daha etkili ve daha, daha tesirlidir. Tabii ki ihlasla yaşamak. Gösteri değil, riyakarane değil, samimane, samimane olması için de o meseleyi anlamak, okumak, öğrenmek, özümsemek ve benimsemekle ihlas olur, oluşur. Dolayısıyla ihlasın da bir, bir e, ihlas enerjisinin frekanslarının da bir etkisi var. O gider karşıdakini ne yapar? Etkiler. Yani yaşamak daha etkili. Başkalarına güzel örnek olmak, onların kurtuluşuna vesile olmak, tebliğ ve irşadın en önemli unsurlarından birisi demek ki lisanı haldir. Kur'an'a vekil değil, ayna olmaktır. İslamiyet'in ahlakını, imanın kemalatını fiillerimizle, hareketlerimizle, davranışlarımızla yansıtmamız gerekiyor. Onlar başlı başına, bu tabii ki ticari ahlakımız, birbirine hitabımız, konuşmalarımız, yaklaşım tarzımız, yardımlarımız, muhabbetimiz, sevgimiz vesaire. Bütün insani, İslamiyet'in getirdiği bütün ahlaki meseleleri eğer biz lisan halle onları yaşarsak sözlerden daha büyük bir etki, bir tesir meydana getiririz.